Yavaş! Yavaş arkadaşlar! Yavaş! Hadi arkadaşlar, UKF'sini çekiliyorsunuz. Herkes bu alanı boşaltsın UKF.
Şu anda pek çok yolda oldukça yoğunlaştığını söyleyebilirim. Ambulans hazır edildi şu anda.
Hasan abi, yanında kart var mı?
Ambulansın hazır edildiğini ve yine öncekilerde olduğu gibi biz burada da tahliye koridorunu görüyoruz şu anda. Ambulansın olduğu noktada tahliye koridoru da oluşturuldu gibi o noktada. Şu anda yoğunlaşma oldu, yine ekipler yoğunlaştı o noktaya. Alkışlar yapılıyor yine. Alkışlar yapılıyor. Evet. 64. saati geride bıraktık ve buradan da Doğanlar Apartmanı'ndan da şu anda bir alkış görüntüsünü görmesi gerçekten çok büyük mutlu etti bizleri Büşra Sanay. Şu an umutla, umutla bekliyoruz. Umutla ulaşılan o kişinin de çıkarılmasını bekliyoruz. 6 kişi enkazın altındaydı. 6 kişi kurtarılmayı bekliyordu. Evet, şu anda bir kişi çıkarıldı. Bir kişinin çıkarıldı.
Tamam abi, sen yazdır, biz hazırlanıyoruz hemen.
Kurtarma birimi enkaz başına. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar enkaz başına.
Hemen hemen. Basın mensubu arkadaşlar.
Evet, dedesiyim, dedesiyim. Allah bize bir mucize yarattı, mucize. 7 katın altından canlı çıkmak ne demek yani?
Söylemiştim ümidini kesme, çıkacak.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Akşamdan, dünden beri bekleyişim burada devam ediyordu.
Ağlıyordum, ağlıyorum ama içim içim böyle bazen dışa vuruyordum. Şükürler olsun, hamdolsun.
Dün sizinle konuştuğumuzda hatta ilk müjdeli haberi yine inşallah bizlerden duyarsınız dedik.
Evet.
Gel, gel.
Efendim, siz de dayısıydınız.
Teşekkür ederim. Doğru söylüyorsun. Yani uzun bir bekleyişimiz olmuştu.
Çocuğu görsünler ya. Evet. Yeğenimiz hayatta.
Aynen öyle. Yaşıyor. Yaşıyor arkadaşlar. Yaşıyor. Harika. Mucize. Elif! <laughs> Dayım.
Canlı olarak Ambulans.
Sizin çocuğunuz mu? Kablo var abi.
Dayısıyım.
Dayısı sen. Dünden beri içimdeki umut Elif yaşıyor diye.
Ben umudum.
Yarı bele kadar girdim. Üçüncü daireye bıraktım. İkinci kata inmeye çalışıyorum.
Evet.
Ya abi çıkma, indir telefonu abi.
Evet. Alo. Alo. Evet. Evet.
Abi indirsene şu telefonu.
Evet abi, evet, evet. Evet dinliyorum. Abi dinliyorum.
Acaba bir cana daha ulaşabilir miyiz diye acele ediyoruz. Bunun akabinde
Özgür abi. Efendim abi. Seni 2 dakika yayına alayım.
Hemen bilgi vereceğim hastaneye.
Tamam, hemen alayım seni.
İçerideki Seda'nın bile yaşadığına inanıyorum. Benim için de
Abdullah gel böyle, hemen yayına Özgür abiyle gireceğiz.
Rabia ambulansı indirdik. Hemen çıkış yapılacak, sana geliyor, tamam mı? Muhtemelen öyle olur.
İstişarelerde bulunduk, konuştuk. Şu anda ne hissediyorsun?
Aynen öyle.
Elif Bebek 62-65 saat sonra canlı olarak çıkarıldı.
Kesinlikle yani umut kaybettik, umudumuzu kaybetmiştik ama umudumuzun umudunu ben Elif'te olduğunu biliyordum. Allah'a dua ediyordum. Buradaki herkes bekliyor, tanıdım tanımadım. Bütün insanlar dualarıyla beraber bizlerleydi. Yani mucize arkadaşların sayesinde güçlü olduğunu söylediler. Arkadaşlar dediler ki 72 saat sonrasında yeni doğan kurtardık abi, sen metanetli ol, güçlü ol dediler. Yani Elif'imiz 3 yaşındaydı, sessiz sedasız güçlü bir çocuk enkazın altından çıktı sağ salim. Yani kardeşim diyebileceğim en büyük mutluluk bu.
Evet, evet. 3 gündür ama diyorduk, bekliyorduk sağ çıkacağını. Hep öyle inandık, hiç umudumuzu kaybetmedik.
Aynen öyle.
Biliyorsun 3 akşamdır burada aynı anda kameralarımızı kurmuştuk, siz beraber yan yana oturduk burada.
Hep birlikteydik, hep birlikteydik.
Hep istişarelerde bulunduk. Hep kafamızda planlar çizdik, projeler çizdik ve 65 saat sonra bu durum gerçek oldu.
Doğru söylüyorsun. Yani sizlerin desteği, duaları, yani bu anlamda inancımızı hiçbir zaman kırmadık. Şükürler olsun arkadaşlar söylediği gibi bu inancı kaybetmediğimiz için kurtardık. Yani şimdi zaten direkt üniversiteye gidiyor, acile gidiyor. Oradaki doktorum Rabia Yerli hemen ekipleri arkadaşlar hazırladı. Yani şükür diyebileceğim başka bir şey yok.
Evet. Evet, bize tekrardan çok geçmiş olsun diyoruz. Bu arada hemen Seher anneyle ikizlerin durumunu da soralım.
Teşekkür ederim kardeşim. İlettim.
Onlar ne durumda?
İkizlerimiz sağlıklı. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür onlarda da bedensel bir yaralanmadır, ameliyattır ya da işte uzuv kaybı olmadı.
Aha.
Bilinci açık. İkizlerin durumu gayet iyi bu anlamda. Taburcu edilecek belki bugün. Annemize de ben haberi verdim. Seher'e bilgi paylaştım. Uçtular.
Evet.
Yani
Evet, biz de aynı şeyi söylüyoruz.
en büyük mutluluk onların, bizler de.
Şu anda çok mutluyuz. 65 saat sonra çok güzel bir haberle yayınımızı açtık. Evet, tekrardan çok geçmiş olsun diyoruz Özgür.
Enkazın altından sesini ulaştırmaya çalışıyor.
Hadi arkadaşlar bakın rica ediyorum. Ben anlıyorum siz görevinizi yapıyorsunuz ama biz de görevimizi yapıyoruz.
Bekliyor. Mucizenin ismi gerçekten yeniden burada yaşanmış olacak Serhat Bey.
Hadi arkadaşlar siz çekmeye yavaş yavaş.
Kolay gelsin. Abi bugün sesimi pek havadayım da. Ben attım da. Ha, aynen bitti. Yok. Böyle istiyorsan gelirsin. Kullanıyoruz abi. Tamam. Böyle. Muhakkak.